Bu videodakiler bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu uzun vade listemizin tek tek analizidir. Eğer analiz etmemizi istediğiniz bir coin varsa arkadaşlar bunu bize iletin. ARWİNALGO Instagram hesabımızdan bizlere mesaj yoluyla analiz etmemizi istediğiniz coinleri iletebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar. Videoya geçebiliriz. Şimdi diğerine bakalım. GRT arkadaşlar. GRT'de maliyetimiz 57 cent. GRT'de çok hani keyifli bir yükseliş yaptı. Yani gerçekten nutkumuzu tutturdu diyebiliriz. Ki GRT'de çok güzel kar aldık arkadaşlar. 57'ye bakalım hemen. Arkadaşlar %310'luk bir kar sağladı bize. Biz elbette ki burada ciddi derecede kar aldık. Sonra biz bu bölgede kar aldıktan sonra burada paylaştık. GRT artık ekleme yapmam demişiz arkadaşlar. Şu an GRT'de yeni eklemeyi paylaşmadığımız için burada yapmadık. Fakat GRT'yi Scalp grubumuzda ve Arwin grubumuzda spot olarak tekrar paylaştık. Şu an sadece uzun vadeye baktığımız için GRT'yi ikinci kar olarak paylaşmıyoruz. %110'luk bir kar sağladığımızı varsayıyoruz. Yani varsaymıyoruz, gerçekler. Şimdi arkadaşlar burada GRT takip edilmesi gereken en önemli zaten şu an direnç seviyesinde. Ben burada çok risk alma taraftarı değilimdir. Çünkü bakın burada zaten sıkıntı yaşıyoruz. Burada yani buraya geri çekilme ihtimalimizi yükseltiyor burada yaşadığımız sıkıntı. En iyi alım yeri ne derseniz arkadaşlar bu bölge. Yani açıkçası şu aralık bizim için tercih edilebilmesi gereken bölge diyebiliriz. Bu bölgenin dışında çok fazla tercih etmeyi düşünmüyoruz.